Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetli mi lezzetli güzel bir zeytin mezesi tarifim var. Yeşil zeytin kullanacağım bunun için. Çekirdekleri çıkarılmış yeşil zeytini bir rondoya ekleyelim. İçine görmüş olduğunuz gibi ekmeğe sürülebilen beyaz bir peynir bu. Bunu ekleyelim. 180 gram var burada. Arzu ederseniz labne de kullanabilirsiniz. Veya beyaz peynir, şöyle yağlı bir cins beyaz peynir de ekleyebilirsiniz. Bir tutam kadar maydanoz, 2 küçük diş sarımsak, hemen yarım çay kaşığı kadar kırmızı toz biber, yine yarım çay kaşığı karabiber ekleyelim ve rondoda bu malzemeyi güzelce pürüzsüz bir hal alıncaya kadar çekelim. Evet, sabah kahvaltılarınızı süsleyecek nefis mi nefis bir meze gerçekten. Yeşil zeytinle özellikle denemenizi tavsiye ediyorum. Harika oluyor. Daha önce de sizlerle zeytin salatası olsun, farklı zeytinli tarifler paylaştım, kahvaltılık tarifler. Bunlara da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Ara sıra rondonun kapağını açarak karıştırırsanız da hepsi homojen olarak daha güzel karışmış olurlar. Çok küçük bir miktar hazırladım. Hemen bu kahvaltılıkta yensin bitsin diye. Eğer miktarlara sadık kalırsanız siz de hemen bir öğünde yiyebileceğiniz bir zeytin mezesi hazırlamış olursunuz. Merak etmeyin, eğer fazla gelirse de hava almayacak bir kaba koyduğunuz zaman buzdolabında birkaç gün saklayabiliyorsunuz. Hiçbir bozulma, tadında değişme olmuyor. Görüyorsunuz, küçücük de bir kaseye boşalttım. Hemen üzerine biraz zeytinyağı ve biraz da pul biberle süsleyeceğim. Böylelikle lezzetine lezzet katmış olacağım. Diğer tarafta da tostun içinde ekmek kızarttım. Kızarmış ekmek dilimleriyle birlikte nefis mi nefis bir lezzet oluyor. Lütfen sizler de mutlaka deneyin ve benimle görüşlerinizi paylaşın. Sizlerle hep garantili, asla yapmaktan mutsuz olmayacağınız, pişman olmayacağınız tarifler paylaşmaya gayret ediyorum. Lütfen bunun için de sizler de beğenilerinizi ve yorumlarınızı esirgemezseniz çok mutlu olurum. Hatta arkadaşlarınızla da paylaşırsanız bu lezzetli güzel tarifleri birçok insan izlemiş olur. Böylelikle bana da katkıda bulunmuş olursunuz. Bunun için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bir başka lezzetli tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.